Arkadaşlar günaydın. Ee, bir otuz üç Corolla ile bir beş Corolla teslim almaya gidiyoruz Ankara'ya. Saat sabah beş. Bakalım gidelim güzelce eksper noter süreçleri izleyelim. Evet arkadaşlar, Düzce civarlarındayız. Yolumuza seyrediyoruz. Aracı enişteme alacağız. Bakalım Ankara'da eksper, noter, plaka süreçlerini sizlerle paylaşacağım. bir otuz üç L P G'li Corolla ile gidiyoruz. iki yüz bin kilometrede. Maşallah hala taş gibi. Bana mısın demiyor. Evet, şimdi Ankara'ya giriş yaptık. Saat sekiz yirmi geçiyor. Ee, arabayı alacağımız abimizin iş yerine doğru geçiyoruz. Önce bir aracı göreceğiz. Ön ekspertizini kendimiz yapıp elimizde rapor bulunsun diye ekspere gideceğiz. Ardından noter, plaka ve dönüş işlemleri gerçekleşecek. Eniştemle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık. Araç sahibi bizi gönderdi. Kendisi gelmek istemedi. Karşılıklı güvene dayalı. Eniştemle birlikte aracı ekspere sokuyoruz. Ee, ben bir ön kontrol yaptım. Hata boya yok. Burası e, Dikmen'de. Sigara içmeyelim abi. Sigarayı bırakabilir miyiz? Beğendiniz mi aracı enişte bey?
Beğendim. Şu ana kadar bir problem yok. Gayet güzel.
Tam bir enişte arabası. dokuz bin kilometrede. iki bin yirmi dört model L P G'li. Serviste takılmış, gayet hoş ve güzel bir araba. Ortam çok sesli olduğu için devamını az sonra anlatacağım. Ben ön ekspertiz yaptım. Hata boya yok araçta. Ama elimizde rapor olsun diye mecbur e, sokuyoruz. Satarken de sıkıntı yaşamayalım. Kafamızı yastığa rahat koyalım. Mevzu o yani. Ticaretimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Eniştem Corolla'yı seviyor. Eniştem Corolla'cı. Aracımızı eksperden çıkardık. Hatasız boyasız baktığım gibi. Bizim de geldiğimiz araç bu. bir otuz üç Corolla. Şimdi esnaf abimizi alıp hayırlısıyla notere geçeceğiz.
Ekmeğin peşindesin gibi. Arkadaşlar notere geldik. Satışımızı yapıyoruz hayırlısıyla. İşlemleri halledip plaka basıma gideceğiz. Arkadaşlar Altındağ plaka basım servisine geldik. Ankaralılar buraya bilir. Ee, aldığımız arabayla gelmedik buraya. Eski araçla geldik. Buna siz de dikkat edin. Plakasız e, sıkıntı olabilir. Aldığınız aracın plaka basımına giderken kendi aracınızla gitmemeye özen gösterin. Ee, bilmeyenler için kılavuz olsun. Burası teslim bölgesi. Ee, burada işlemlerinizi yaptırıp buradan teslim alabiliyorsunuz. Ben telefonu şarja takayım. Plakamızı bekleyelim inşallah. Evet, plakamızı bastırdık. Araca doğru gidiyoruz. Nasip olursa yola çıkıp Sakarya'ya döneceğiz. Yetişmemiz gereken bir iş var. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ankara'dayız. Arkadaşlar yeni aracımızla yola çıktık. Direksiyon yanmış. Cam filmi olmadığı için. Yani ben şu cam filmi olayını mutlaka tavsiye ediyorum. Arabanın içi yanıyor. üç yüz on beş kilometre, üç saat on altı dakika yolumuz varmış. Benim saat dörtte orada olmam gerekiyordu. Çok hafif tempolu gitmek zorunda kalacağım. Yetişebilirsem ne ala. Durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Bu arada araçta L P G var. Ee, L P G'yi de dolduracağım. Yakıtı da sıfırlayacağım. Daha önce kanalımda uzun yol yakıt tüketimi vardı. Bu Ankara'dan Sakarya'ya tempolu sürüş olacak. Ee, tahminim yedi litre falan yakmasını düşünüyorum. Yola çıkıp görelim. Şimdi e, gazını fulleyeceğim. Ortalama yakıtı sıfırlayacağım. Görelim. L P G'yi doldurdum. Kilometreyi sıfırladım. Ortalama yakıtı sıfırladım. Yola çıkıyorum. yirmi dört elliymiş bu arada. Arkadaşlar Landrenzo L P G takılı. dokuz bin iki yüz yetmiş iki kilometre ortalama yakıtı sıfırladım. Tekrar bakalım. Eski düzen yapıyorum çünkü. Bakalım yolumuza çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Bolu'ya yaklaştık. Ee, yedi nokta yedi yakıt tüketimim var. Ee, normal can kurtaranı falan çıktık. Bu yolu bilenler bilir. Ankara'dan Bolu'ya zaten hep yokuş tırmanıyoruz.
Ee, hız sınırları içerisinde gidiyorum. Şöyle dikkat etmeden biraz acelem var çünkü. Ee, Bolu'dan sonra zaten Sakarya'ya doğru rampa ineceğim için yakıt tüketiminin e, tahminim çerçevesinde olacağını düşünüyorum. Yani yedi litre tahmin etmiştim. Çünkü arabayı artık tanıyorum. E, tempolu sürüşte de çok yakan bir araba değil. Gördüğünüz gibi süratlerde seyrediyorum. Öyle arabanın içinde efsane bir gürültü yok. Mikrofonum çok hassas. Ona rağmen kendim de televizyonda telefon falan izlediğimde gürültü gelmiyor yani. B M W ile de yüz seksenle giderken bu telefonda video çektiğinizde bu ses geliyor. Ona yanılgıya düşmeyin. Yani Corolla deyip de geçmeyin. Gayet sol şeritten hiç istifini bozmadan ilerliyor. Bu araç bir beş derin paket L P G'li, üzmüyor da, gayet keyifli. Yine az ileride yol bilgisi veririm. Yani böyle giderken bile videoyu açtıktan sonra yedi nokta yediden yedi nokta altıya düştü yakıt tüketimi. Cam filmi yok, hep kolum falan yandı. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi polis arabasını geçeceğim. Sıkıntı yaşamayalım. Bu Bolu tünelini de bitirdik sayılır. yedi nokta dört ortalama yakıta düştüm. Bayağı bir tempolu gidiyorum çünkü. Ankara'dan Bolu tüneline bir saat on dakika Akıncılar gişeden bir saat on dakika geçmiş. L P G bitmedi hala. Gayet keyifli bir yolculuk. Toyota Corolla'yla da tempolu gidilebiliyormuş arkadaşlar, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi en ufak sıkıntı yok. Frenleri, yol tutuşu, her şeyi yerli yerinde. Bolu tünelinin çıkışında da bir trafik var yalnız. Tahmin burada da bir tık yavaşlıyor. Ya burada dikkatli olmak gerekiyor. Toyota'nın güvenlik ekipmanlarından yararlanıyorum. Kendi kendine fren yapabiliyor. Yani şu ana kadar hiç frene müdahale etmedim desem yeridir. Gayet akıllı başlı davranıyor. Fren.
Frenlemesi, herhangi bir otonom sürüş vesaire açık değil. Frenlemesi ve viraj yardımı açık. Viraja sert girdiğinde de akıllı başlı fren yapıyor. Sakarya'ya da yüz kilometre kalmış. Bir saat on dört dakika diyor ama muhtemelen bir kırk dakika elli dakikaya giderim. Gidince size ortalama yakıt ve yol haritasını bildiririm. Bizim yolculuk bu şekilde. Bir önceki kanaldaki videoda bazıları çok gömmüş Corolla'yı ama biz çok memnunuz ya. İş gereği de alıp sattığımız oluyor. Yani keyifli araba. Yani eski arabaya binmek istemeyen için. E, Fransız'a kimse güvenmiyor. E, bu donanımda bir Alman iki iki buçuk milyon T L. Haliyle bu rakamlara bu araba artık mecburen normalleşti yani. Bir dokuz dakika trafik gözüküyor. Dörtlerimizi yakalım. Burada niye trafik var anlamadım. İnşallah bir an önce geçer gideriz. Trafikte sizi sıkmayayım arkadaşlar. Kapatıyorum. Bir gelişme olursa açarım. Ya arkadaşlar bu araç için ee, gitmiyor, çok yakıyor diyenlere gelsin. Şöyle söyleyeyim yani e, o kadar dikkatsiz ve özensiz kullandım. yedi nokta iki litre gerçekten mükemmel bir değer. on altı dokuz dört dokuz geçiyor saat. dörtte burada olmam gerekiyordu. Yani iki saat on dakikada Ankara'da Sakarya'ya gelebiliyorsunuz. Öyle aracınızın B M W, Mercedes olmasına, Audi olmasına gerek yok. Gayet keyifli.
Hiçbir risk almadan, kimseyi tehlikeye atmadan, hız sınırları içerisinde çoğu zaman kalmaya çalışarak bu şekilde bir ortalama elde edebildim. Gayet keyifli bir yolculuktu. Buna benzer bir İzmir Sakarya yolculuğum da var. Farklı bir Toyota'yla. O yolculuk da çok keyifliydi. Bu ara Toyota'yla bayağı yol yapıyorum, Corolla'yla. Yani herhangi bir sıkıntısını görmedim. Araçtan tamamen ne beklediğinize bağlı. Beklentiniz çok yüksekse yani üç bin sekiz vesaire hemen şurada bakabilirsiniz. Onlar da bu rakamlara yüz yirmi binde, yüz otuz binde, yüz elli binde alınabiliyor. Tamamen tercih meselesi. Ben risk almayacağım. Sanayi istemiyorum. Servisi on binden on bine bakıma giderim. on yılda garantim olur diyorsanız Toyota Corolla tam sizin için tasarlanmış bir araba. Yani bir beş motorla da bayağı bir haşır neşir oldum çok gündeme geldiği için. Vallahi ben herhangi bir sıkıntısını yaşamadım. Bir önceki videoya yorum yazan arkadaşlar var. İşte motoru yiyen bir beş mi falan diye. Arkadaşlar yani iki bin yirmi beş model olup kısmi hatalardan dolayı motor yemeyen araba mı var ya? Her gün Golf'tü, Astra'ydı, bilmem neydi görüyoruz. Gündem olmuyor da konu Toyota'ya gelince mi gündem oluyor? Onu da çözmüş değilim. Yani gerçekten gayet donanımı da çok yeterli. Dream paketi herkese tavsiye ediyorum. Öyle deli divane para vermenize gerek yok. Her şeyi var. Anahtar cebinizde, arabaya gireceksiniz diye yüz iki yüz bin lira fazla paraya vermeye gerek yok. Sunroof isteyene yüz bin lira aralarında fark var. Ben bir sunroof için yüz bin liraya değer görmediğim için herkese Dream iki bin yirmi dört ve üzeri aldırıyorum. Güvenlik paketli. Yani aracımız bu şekilde. Videoyu kapatıyorum. Kısa bir bilgilendirme olsun dedim. Ee, Ankara Sakarya tecrübemiz, noter, eksper vesaire süreçleri size göstereyim dedim. Noter ve eksper süreçleriyle ilgili aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Her türlü soruyu cevaplayabilirim. Güvenli ödeme sistemi ile ilgili de bir video hazırlayacağım zaten. Durum o şekilde. Biz, eee, işimize geldik sayılır. O yüzden videoyu kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Abone olun. Beğenirseniz çok sevinirim.